Yine çok sevdiğim bir ürün ve herkesin ömrünün sonuna kadar, yani çocukluğundan itibaren alması gereken ve mutlaka alması gereken bir ürün. Bu ürün omega 3. Omega 3 denen şey biliyorsunuz EPA ve DHA. Eikosa 20 demek, dokosa 22 demektir. Yani biri 20 karbonlu, diğeri 22 karbonlu. Bu ikisine birden omega 3 diyoruz. Bu kaçıncı karbon sayılarına göre işte çifte bağ sayılar. Mesela burası çifte bağ. 5 tane pentaenoik asit, 5 tane doymamış bağ var. Burada da 6 tane doymamış bağ var. Bir de kompozisyonun içinde oleik asit var. Bu da omega 9 zeytinyağından geliyor. Vitamin E konuluyor. Bu da formülasyonu korumak için genellikle antioksidan özelliğinden dolayı. Evet. Yağ değeri vitaminleri de içerir. İşte lipoproteinler gibi hücrenin yapısına girer ve çok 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 önemli. Şimdi ilerledikçe göreceksiniz. Evet. Şunları biliyorsunuz zaten. Trigliseritlerin düzeyini düşürür, damar tıkanmalarını önler. Yani trombozu engeller, enflamasyonu azaltır. Azaltma sebebini biraz sonra göstereceğim. Tabii böyle hastalıkların da hafiflemesine neden oluyor. Çünkü membran, bunların hepsi hücre zarı hastalığıdır arkadaşlar. Görüyorsunuz. Romatoid artrit, eklem yüzeyinin yani zarının bozukluğu, yine aynı inflamatuar bağırsak hastalıkları, kalp damar hastalıkları, diyabet, astım, yine bronşların membranın hastalığı, psoriazis, sedef yine yüzeylerde olan hastalık, dermatit, işte lupus, bunlarla ilgili dünya kadar çalışma var. Onun için buraya koyduk. Şimdi bu etki romatoid artritte kullanılması, şöyle diyeyim, görünen etkisidir. Yani bir kişi omega 3 kullanmaya başladığında 3-5 gün sonra sabah kalkışı bile değişir. Eklemleri rahatlar, hemen hisseder. Ağrıları biraz hafifler ve ona doktorun verdiği bir takım ilaçlar var. Hatta onlar midesine de dokunur. O ilaçların da miktarını azaltmaya başlar. Yani bunu gayet çarpıcı bir biçimde kişi hisseder.
Bu diğerleri tabii hissedilir ama zaman içinde tabii öteki çabuk ortaya çıkıyor. Ülseratif kolit de öyle etkili. Bunlar hep yüzey hastalığı dediğim gibi membran hastalığı, zar hastalığı, astım. Burada mekanizmaları var. İşte lökotrien B4, bu da bir o bahsettiğimiz lökotrienler, sitokinlerden onların seviyesi düşüyor, değil mi? Şimdi bunu hep gösteriyorum arkadaşlara. Misafirler varsa aranızda. Omega 3 ne yapıyor da bu etkileri meydana getiriyor? Yani EPA ve DHA. Bu başta gösterdiğim hücre zarını düşünün. O 100 trilyon hücremiz var demiştim. İşte bu hücre zarlarına bu kırmızılar ne kadar çok girerse bu hücrenin hem elastikiyeti hem sağlığı artıyor. Tabii kalpçiler, özellikle kardiyologlar bu işe çok eğilmiş vaziyetteler ve omega 3 indeks diye bir indeks oluşturulmuştur. Mesela sizin kırmızı yuvarlaklarınızı alıyorlar, bir tanesinin zarında sayıyorlar hücreleri ve örneğin bu kırmızılar burada örnek olarak vermişiz. 3 tane var, 64 tane de diğer lipoproteinlerden var. 3 bölü 64 %4.6 oranı. Yani sizin omega 3 indeksiniz %4.6'dır. Bakalım ne durumdasınız? Buradasınız. Yani hala risk bölgesi. En yüksek burası. Yani burada bu kişiler demek ki hiç balık da yemiyor. O tipler vardır. Ve böyle şeyler kullanmıyor. Burası biraz daha gene rizikolu ama eğer bu rakamlar arasına gelirse sizin omega 3 indeksiniz, işte o zaman düşük risk bölgesindesiniz. Neyin riski? Burada görüyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi 8, şu kritik yer. Eğer 8'den büyüklerle 4'ten küçükler, yani bu taraf karşılaştırılırsa ikisi arasında ani kalp kriziyle ölüm riski %90, yani şu büyükler %90 oranında ölmüyor arkadaşlar. Öbürlerine göre. Kalp krizi geçiriyor ama %90 bu onların verilerinden alınmıştır.
Ve bir marker olarak artık kullanılmasını öneriyorlar. Siz bunu yaptırdığınız zaman geriye dönük olarak da durumunuzu görüyorsunuz. Yine merkez sinir sistemi de çok önemli bize bu omega 3'ler. Dediğim gibi o sinir hücreleri de hücre olduğu için onların membranının da selameti çok önemli ve ayrıca tabii bir takım hastalıklar için zemin hazırlanmıyor, değil mi? O yüzden de önemli. Yani anne karnında bile doğum olaylarında, yani çocuğun beslenmesi açısından da çok önemli. Retinasının gelişmesi de çok önemli. Görüyorsunuz burada bildirilmiş. Tabii Alzheimer gibi olaylardan koruyor, değil mi? Yani sinir sistemi hastalıklarından koruyor. Şimdi burada görüyorsunuz, biraz önce de söylediğim gibi görmeyle ilgili, annenin doğumdan sonraki moduyla ilgili. Çünkü çocuk omega 3'leri çekip aldığı için merkez sinir sisteminde de doğru dürüst omega 3 yoksa gebelik depresyonu dediğimiz bir depresyon söz konusu oluyor. Onun için omega 3'ü mutlaka belli dozlarda doktorunun da vermesi lazım, alması lazım kişinin ya da balık ürünlerinden zengin bir şekilde beslenmesi lazım. Hem kendisi için hem sonrası çocuk için. Fark etmişler ki işte bu lohusalık depresyonunda, yani doğumdan sonraki işte çocuğa ilgisi azalıyor, kocasına ilgisi azalıyor, etrafa ilgisi azalıyor. Meğerse işte omega 3'ün yetersizliğinden nöronların hafif bozukluğundan kaynaklanıyor. Bunu göstermişler. Verince düzeliyor çünkü. Yine depresyonlarda etkili olduğu görülmüş. Evet, bu psikolojik hastalıklar, bunlar psikiyatrik hastalıklar yine anlamlı derecede etkili olduğu görülmüş. Dersiniz ki işte ben omega 3 kapsülü almak istemiyorum ama balık yiyeceğim, öyle sağlayacağım. İşte 1 gram balık yağı almak için, yani 1 gram balık yağı dediğimiz şuradaki E fazla gelmiş, DHA olacak o. EPA ile DHA'yı almak için sizin işte Uskumru'dan 60-250 gram veya somondan bu kadar, hamsiden bu kadar, bu kadar her gün yemeniz gerekiyor. Tabii bu da mümkün değil büyük bir ihtimalle. Onun için her gün bunları almak gerekiyor. Şimdi şuraya bakalım. Bu enflamasyonda çok önemli demiştik. Yani zarların inflamasyonu bakımından. Eğer bu taraftaki beslenme şartlarında giderseniz, ısrar ederseniz sonuçta inflamasyona hazırlık olan bu maddelerin miktarı artıyor, görüyorsunuz. Fakat bu omega 6 içeren beslenme oluyor. Diğer bir deyişle. Omega 3 ile ağırlıklı beslenme, işte fındıktı, fıstıktı, oradaki yağlar, ondan sonra balıklardan gelenler, işte daha doğrusu deniz ürünlerinden gelenler. Görüyorsunuz burada hem eikozapentaenoik asit hem dokozaheksaenoik asit var, yani EPA-DHA ve gördüğünüz gibi hem minimum inflamasyon oluşuyor, hem de inflamasyonu ortadan kaldırmaya yönelik maddelerin oluşumu artıyor. Evet, şimdi burada meme kanserinde korunma ile ilgili bir çalışma var. Onun da Türkçesi burada arkada. Merak eden arkadaşlar bakarlar. Yani özet olarak bu çalışmada etkili olduğu gösterilmiş. Şimdi derler toplarsak burada gördüğünüz gibi omega 3 hem dolaşım, hem bu şimdiye kadar anlattıklarımızın özetinin özeti, sağlıklı kalmasına yardım eder, destekler, eklem fonksiyonları destekler. Çünkü enflamasyonun engellenmesine yardım eder ve biraz önce saydığımız bütün olaylara çok çok etkilidir. Ve dediğim gibi ana karnındayken, yani annesinin alması lazım, başlayıp ölene kadar kullanılacak bir üründür bu. Ya da dediğim gibi eğer yiyebiliyorsanız her Allah'ın günü balık.